Ateş ailesinin ve zodyağın birinci ferdi Koç burcu aslında e, içindeki çocuksu enerji nedeniyle gerek dişisi gerek erkeği bazen planlarını anlatan, e, müjdeleri paylaşan burç olarak karşımıza çıkıyor. Ketumluğu becerebilen Koç burcu hanımları olur ama erkekleri pek ketumluğu beceremezler. Ve her şeyi anlatırlar. Aslında olmadan evvel bir şeyi anlatmak da işinizin bozulmasına yol açıyor sevgili takipçiler. Buna özellikle dikkat edelim. Bu nazarı çeken bir şey. Ne bir projenizi olsun, önce koşturun, şartlar oluşsun, ondan sonra paylaşın. Koç burcunda böyle bir yanılgı var. Bu yüzden Koç burcu maalesef nazar alabiliyor. Güvendiklerini çok dikkatli seçmesi lazım. Atılgan bir burç, başarılı bir burç ama bir o kadar da gururlu bir burç. Gururlu burç olduğu için kimseden bir şey istemeyi sevmeyen bir burç. Bütün savaşını kendi veren bu burcu karşı taraftakiler ya nasıl oluyor da bu kadar güçlü olabiliyor, nasıl kendi başına savaşabiliyor diye de maalesef nazar değirebiliyorlar. İkinci sırada Boğa burcu var. Boğa burcu son derece te- tedbirli ve ketum olmayı başarabilen bir burç olduğu için nazara yatkınlığı diğer burçlar kadar yüksek değildir. Yalnız burada bir şeyi uyarmak istiyorum ben sırasıyla anlatırken yükselenlerinizi de hesaba katarak beni dinleyin. Bazı dinleyicilerimiz sonradan diyorlar ki anlattığınız özellikler bize uymuyor. Yükselen burçlarınızı da okumanız gerekir ve ikisiyle birlikte karar almanız gerekir. Boğa burcu dediğim gibi güçlü bir burçtur. Düşünce dünyasının zırhını sağlam kurabilir. Ee, yine de zaman zaman Kasım geçişleri, boğa burçları için kışa doğru geçişler biraz beden enerjilerinin zayıf olduğu bölümler olduğu için bu devrelerde dikkat etmeliler. Ama genelde boğa burcu sağlam bir düşünce sistemine sahip olduğundan nazardan çok kötü şekilde etkilenebileceğini sanmıyorum. İkizler Burcu'na gelelim. İkizler Burcu konuşmayı çok sevdiği için, her şeyini de anlattığı için maalesef nazarı çeken bir burç ve kendisi de fesat niyetli olmasa bile nazar değerinde. E, gıptayla baktığı zaman bir kişiye maşallah demeyi bence e, ihmal etmemeliler. Su ailesinin iyi niyetli, candan sevimli burcu yengece geldi sıra. Yengeç kimseye kolay kolay nazar değilmez ama korkunç nazar alır.
Çünkü duygusaldır, insanlara yardım etmeyi çok sever, aileye çok düşkündür. Aman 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 yengeç burçları da olmadan hiçbir şeyi hemen anlatmamalı, paylaşmamalı, sonradan işleri bozulabiliyor. Erkekleriyle kadınları farklı yalnız. Dişi yengeçlerde e, biraz daha fazla sırlarını paylaşma özelliği var. Erkekleri daha fazla kötüm olabiliyor. Biraz psikolojik rahatsızlıklara ve strese de yengeç burcu çok yatkındır. Onun için enerji dengesini daima iyi tutmalı. Dinlenmeyi ihmal etmemeli. Diğer burç ateş ailesinin ormanlar kral ve kraliçesi Aslan'a geldi sıra. E, maalesef Aslan burcu nazarı çeker. Çünkü giyinmeyi sever, lüksü sever, gösterişi sever. Bu yüzden e, nazar Aslan burcunun üstünde toplanabilir. Biraz övülmeyi seven bir burç olduğu için de dikkat etmesi lazım. Herkesi dost zannedebilir, çevresindeki insanları. Yalnız Aslan burcu tembelliğe zaman zaman yakındır. Biliyorsunuz Aslan e, yalnız başına yaşamayı seven bir e, ormanlar dünyasının e, temsili ve bu sembolü de Aslan burcu üzerinde çok fazla taşıyor. Başak Burcu'na gelelim. Başak Burcu mükemmelliyetçi bir burç. Evet, evet, evet. Başak Burcu mükemmelliyetçiliği nedeniyle maalesef zaman zaman nazarı çekebiliyor. Aslında aynı boğa gibi kendini disiplin etme özelliği var. Enerjisini güçlendirebiliyor. Bu da mantıklı tarafından, mantıklı özelliğinden bunu alıyor. Evet, çok fazla takılıp kalan bir burç olduğunu sanmıyorum. Evet, detaylara takılır, başarıya takılır ama insan ilişkileri içerisinde genellikle eleştirileri sivri bulunduğu için çok fazla nazarı alan, nazar etkisi altında kalan bir burç değil. Terazi burcuna geldi sıra. Terazi burcu iyi niyetli, demokratik. Herkesle aynı ölçüde sevimli davranan ve yardımsever bir burç. Anlayışlı yapısı gereğiyle herkesin yanında yer almayı, adeta kötü gün dostu olmayı becerdiği için maalesef nazarı çekiyor. Hatta bazen terazi ya dengeleyecek, karşısındakini de dengelemeye çalışırken kendi dengesi alt üst olabiliyor. Bunlara çok dikkat etmeli. Seçtiği arkadaşlıklara, dostluklara, acaba değecek insan için mücadele ediyorum? Bu soruyu kendisine çok sorması lazım. Maalesef iyi niyeti bazıları tarafından kullanılabiliyor. Yani evet, nazarı alır. Akrep Burcu'na geldi sıra. Akrep Burcu benim en sevdiğim burçlardan bir tanesi. Hırs sahibi bir burç. Çalışkan bir burç. E, mücadeleci bir burç. Ama bir o kadar da başarısızlık korkusuyla kendini yiyip bitiren bir burç.
Bu nedenle zaman zaman enerji bahsettiğimiz çakra sisteminde arızalar, düşüşler oluyor. Birden halsizlik çok yaşanıyor Akrep burcu insanında. Koşarken koşarken işte birdenbire yorulma gibi. Ama bu koşmayı temsili söylüyorum. Hayat yarışı içerisinde, hayat maratonu içerisinde koşarken demek istiyorum sevgili takipçiler. Akrep burcunun çok canlı renkler giymemesini tavsiye ediyorum. Aşırı canlı renkler, koyu kırmızı gibi veya ne bileyim koyu turuncu gibi renkler onda nazarı çekecektir. Yay burcuna gelelim. İyi niyetli insanların burcu olarak astroloji literatüründe yer alan yay burcu insanları da nazarı üstlerine en fazla çeken burçlardan. Onun için her zaman dikkatli olmaları lazım. Konuştukları insanlara, çevrelerinde bulunan insanların ikinci, üçüncü yüzlerini iyi tanımaya çalışmaları lazım. Dobra bir burç, en sonu baştan söyleyen bir burç. Onun için sevildiği zaman, herkes tarafından sevilmez ama sevildiği zaman tam bir dost olarak kabul edilir. Ve maalesef nazara yatkın bir burç. Yine kendini koruyabilen, e, nazar değme konusunda öbürleri kadar öne geçmeyen bir burca geldi sıra, Oğlak Burcu. Oğlak Burcu insan seçimi konusunda son derece dikkatlidir. Kiminle ne konuşacağını iyi tayin eder. Çünkü idealist bir burçtur. Kolay bir burç değildir. Hem arkadaş seçiminde, hem iş seçiminde, hem sevgili seçiminde. Bu yüzden Oğlak Burcu da çok üst düzeyde nazardan etkilenebilecek bir burç değil. Kendini koruma mekanizması, kendi kendini, enerjisini tamir etme mekanizması var. Yeter ki kafası karışmasın, yeter ki başarısızlık endişesi ve korkusuyla kendisini fazla meşgul etmesin. Kova burcuna geldi sıra. Özgürlük tutkunu kova burçları e, rüzgar misalidir. Elde tutulması zor burçlardır. Yenilikçi, reform taraftarı burçlardır. Sevdiklerini çok severler, sevmediklerini, hani bir deyim var, elmas yığsa önüne sevmez. Aynı kova burcu için söylenen bir şey. Kova burcu insanlarını da fazla nazar kötü etkileyebileceğini zannetmiyorum. Ufak tefek nazar konularıyla karşılaşabilir. Dünyanın son burcu, su ailesinin en duygusal burcu balığa geldi sıra. Maalesef balık burcu da nazardan çok etkilenir. Çok etkilenir. Yengeç gibi demin bahsettiğimiz e, efendim en fazla etkilenen burçlardan biri olan yengeç gibi maalesef etkilenir. Terazi burcu gibi o da nazardan etkilenir ve üçüncü sıraya da balık burcunu yerleştirdik. En fazla nazar alan burçlar yeniden sıralayalım. E, yengeç, terazi burcu ve balık burcu baş ağrılarıyla karşılaşabilir, stresle karşılaşabilir, aniden enerjisi düşebilir. Çünkü onlar da iyi niyetli burçlar ve herkese güvenen burçlar.